Arkadaşlar bakın eşyalar güncellemesi geldi. Bakalım. Bir. Hmm, bu neymiş? Eski zaman köyü bulmuştum. Ona çok beğeni gelmiş. Şimdi de demek şimdi de güzel bir düğünü oluşturup hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Zor olacak birazcık arkadaşlar. Bu iş birazcık zor olacak. Allah. Uuu, on bin beğeni gelirse, canlı elli beğenimiz olursa canlı yayın açabileceğiz. Canlı yayın açabileceğiz. Canlı yayında Minecraft'ın Hardcore'da öldürmeye çalışacağız. Ender Dragon'u yine eski zaman bir düğünü oluşturmuştum. Onda Ender Dragon'u öldürmeye çalışacağız. on bin beğeni de. Size şaka canlı yayın elli beğenimiz olunca gelin. Dünya bizim dünyamız. Evet, güzel dünya. Tuzak yapacağız. Uuu. Kimse yok mu? on bin beğeni daha. Abimle Brawl Stars oynayacağız. Çok kolay. Baş gibi. Arkadaşlar bakın. Bakın eşyalar. Bakın göksük. Bakın başkın. Bakın göksük. Bakın eşyalar. Bu benim özel eşyalarım. Süper Nutella. Da bakın eşyalar. Bunu giyeceğiz. Eşyaların gücüne de bakacağız. Kim yenecekti? Çok kolay. Bakın.
Dur. Bunu giyeceğiz hala. Bakın eşyalar güzel değil hem. Bakır kılıçla bakır kazmayı deneyelim yanında. Bakır eşyalar. Bunda ne, ne olabilir ki? Bakın ne? Bakın. Klavyeyi tamam. Nasıl kırıyor? Bu birazcık saniyeler sürüyor ama bu saniye bile sürmüyor. Kılıç testi. <laughs> Niye buna tam güç ekliyorum? Bakın. Buna pişmiş geliyordu. Ne niye yemiyorum niye? Buna pişmiş ge ya. Buna piş. Buna pişmiş geliyor gel. Buna normal geliyor. Yani bu çok az vuruyor. Bakın. Kritik atsak bile ölmez bu. Bu kadar. Hı, tek attı. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bak köylü abi de, de tek atacak. Kritik. Ölmedi. De ki köylü abiyi geçeriz. Tıt tıt tıt. Köylü abi. Ha? Bu da ne yaptı? Tek yedi. Gördünüz mü? Ama acıktık. Ama acıktık biz. Aa. Pişmiş yemek gibi var. Kılıçtan çıkan pişmiş yemek bu. Bakırdan çıkan çiğ. Daha çıkmış. Ama bunu kullanıyorum ben hep savaşlarımda. Bakın. Tek atıyor ya bu bana. Bu ne? Çok iyi. Niye yemiyorum? Niye açık değilim? Birazcık açık bulup geliyoruz. Köylüler kaçın. Sizi bu kılıçla yiyeceğiz. Tut tut tut. Birazcık yemek. At at da ne? Bakın atı tekleyecek. Aa tek attı. Ama küçük ata. Ama yanlış vurdum. Aa! Bu tek attı. Bu iki vuruşta öldüremedi. Üç. Üç. Lan git. Dört üç vuruşta öldürdü. Güçsüz lan bu teset. Güçlü. Göze bak. Bakın gözlük. Daha geçiyoruz bakırlarla biz. Ne ne ne.